Cemal hemen geldin. Tamam dur. Sakin ol geç. Ayşe nerede? İşe gitti o. Onları ne zaman aradı? Yarım saat falan oldu işte. Tehdit etti beni. Polise gittiğimi öğrenmiş. Ayşe'de kaldığını biliyorum dedi. Ya buraya gelirse? Gelsin. Ben buradayken gelsin. Of iyi ki geldin. Bir tek sana güveniyorum. Şu numarayı versene sen. Burada. Son arayan numara. Bir şey içer misin? Çay var istersen. Olur. Olur. Onur'un takıldığı kafelerden birisi de burası abi. Geçen hafta yasa dışı kumar oynandığı için ceza kesilmiş. Onur para kazanmak için Selvi'yi satmaya çalıştı. Burada olması muhtemel abi. Burada da bulamazsak artık bu adamın yaşamadığına inanacağım. Abi ya, ya, hadi. Evet kimse kıpırdamasın. Herkes kimliğini çıkarsın. Hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Kim bilir? Hadi, hadi. Çıkıyor. Evet beyler, herkesi toplayın, herkesi. Hadi, hadi. Hadi. Ay, mü? Ver bakayım. Abi Onur burada yok. Tamam, herkese ceza kesin. Arda, fotoğrafı da göster. Toplayın kimlikleri. Topluyoruz, hepsine ceza kesiyoruz. Beyler, bakın şuna. Tanıyor musunuz bu adamı? Komiserim baskına mı geldiniz eşkıya sormaya mı geldiniz? Tanımıyorsan konuşma kardeşim. Duruca bakmaya devam edin. Lan Hayır. lan, lan gavır. Nereye lan? Nereye? Dur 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 Gel buraya gel buraya gel gel gel. Niye kaçıyorsun lan sen? Ha niye kaçıyorsun? Numaraya baktı mı Sinem? Şu anda kapalı görünüyor. Geriye dönük bakabiliyor musun? En son silin geldiği yere bakıyorum ama biraz zaman alacak. Tamam. Beş dakikayı ararım. Bulursun değil mi? Bulurum, bulurum. Tamamdır. Çayın bitmiş, tazeleyeyim mi? Yok, sağ ol. Uykun mu geldi senin? Biraz gevşedim gibi ya. Uzan istersen. Niye kaçtın lan? Tanıyorsun değil mi Onur'u? Kim? Tanımıyorum. Aa! Onur nerede lan? Konuş. Öldü abi. İki gündür ölü adamı arıyormuşuz. Kim öldürdü? Hallettiler abi. Bırakın beni de kurtulayım abi. Beni de mi öldürmelerini istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden abi? Evet Cemal komiser. İlacın etkisi geçmeden işe koyulalım. Nasıl buldun beni? Yakışmış mı? Oho! Senin de hiç muhabbetin yok. Hadi başlayalım o zaman. <laughs> Sakin ol, gevşet attım. Hiç, <laughs> hiç bana. Boş ver, bana bırak kendini. memur falan yok değil mi? Telefonu yakalamasınlar. Cık, kimse olmaz bu saatte. Tamam. Heh. Geldi. Güzel. Aferin be Selvi. Ben anlamadım. Bu ne işe yarayacak şimdi? İntikam her zaman topla tüfekle alınmaz bazen de böyle alınır. Sen çok kafanı yorma. Ah eskiciğim. En zoru sevdiğine sınanmaktır. Sana kolay gelsin. Başım lan burada. Uyandın mı sevgilim? Bizim burada ne işimiz var? <laughs> sen, sen bir şey yaptın <laughs> bana. Kahve yaptım ister misin? <laughs> Hem bak olan oldu. Çok da güzel oldu. Artık birazcık gevşe sen. Ne diyorsun lan sen? Ha? Sakin ol. Dur ya yavaş. Ne kızıyorsun? Sen, ne içirdin lan bana? Aa. Ne vardı Aa. o çayın içinde? Aa. Saçmalama aşkım ne yapıyorsun? Kumpas. Kumpas koltuğunuz bana. A, a. Gel buraya. Ay aşkım saçmalıyorsun kendine gel. Yakınlaştık ve Oldu oldu bu kadar dürtme sen. Bu kelepçe ne? Bırak beni. Bırak beni lütfen.